Günaydın, bugün on bir Aralık Perşembe. T E B Yatırım Araştırma Bölümünün hazırladığı piyasa yorumunu sunuyoruz. Fed beklentiye paralel politika faizini yirmi beş baz puan indirdi. Toplantı sonrası yapılan açıklamada istihdamdaki artışın yavaşladığı, işsizlik oranının Eylül ayına kadar hafif yükseldiği belirtilirken, Fed üyelerinin beklentileri gösteren nokta grafikler üyelerin iki bin yirmi altı ve iki bin yirmi yedi yıllarında yirmi beş er baz puanlık birer faiz indirimi öngördüklerini gösterdi. Fed büyüme tahminlerinde yukarı revizyona gitti, çekirdek P C E tahminlerini bu yıl ve gelecek yıl için aşağı revize etti. Powell açıklamasında, iş gücü piyasasında risklerin aşağı yönlü olduğunu söyledi. Fed sonrası fiyatlamalara bakıldığında, Ocak ayında bankanın faiz indirimine ara vermesi bekleniyor. Ancak istihdam piyasasındaki zayıflamadan dolayı faiz indirimlerinin iki bin yirmi altı yılında da süreceği beklentilerinden dolayı Amerika endekslerinde dün pozitif kapanış yaptı. D X Y ve Amerika tahvil faizleri hafif geriledi, ons altın ve gümüş fiyatlarında yükseliş sürdü. Dün pozitif kapanış yapan Amerika endeksleri, bu sabah vadeli tarafta satışa döndü. Oracle'ın çeyreklik gelirlerinin beklentilerin altında kalması sonrası hisse fiyatında yaşanan eksi yüzde onu aşan düşüş endeksleri olumsuz etkiliyor. Asya borsaları Amerika vadelilerine paralel güne satıcılı başladı. Lagarde'ın açıklamaları sonrasında Avrupa Merkez Bankası'nın on sekiz Aralık'taki toplantısında büyümede yukarı revizyona gitmesi, faizleri sabit tutması bekleniyor. Avrupa borsalarının güne hafif aşağıda başlaması bekleniyor. Amerika gün içinde haftalık işsizlik başvuruları ile üfe verileri açıklanacak. T C M B Para Politikası Kurulu'nun bugünkü toplantısından piyasalar yüz elli baz puan faiz indirimi bekliyor. Borsa İstanbul'da hafta ortasında hafif aşağıda kapanış yaşandı. Seans içinde on bir bin üç yüz on altı seviyesine kadar yükselen BIST yüz endeksi, gün sonuna doğru banka hisselerinde artan realizasyon amaçlı satışların etkisiyle günü on bir bin yüz doksan üç seviyesinde günlük bazda eksi yüzde sıfır kırk düşüşle tamamladı. Bankacılık endeksi günlük bazda eksi yüzde bir otuz sekiz değer kaybetti. Borsa İstanbul'un bugün güne küresel piyasalara paralel yatay, hafif aşağıda başlayacağını düşünüyoruz. Seans içinde teknik bazda yukarı yönlü denemeler bekleriz. Endekste yaklaşık iki aydır gözlenen yukarı momentum içinde yıl sonu yaklaşırken, kısa vadeli teknik hedef olarak Türk lirası bazlı tarihi zirveye denk gelen on bir bin altı yüz beş seviyelerini izlemeye devam ediyoruz. Kısa vade ara destek noktaları olarak on bir bin ve on bin sekiz yüz seviyeleri ön plana çıkmaktadır. Ara direnç noktalarımız on bir bin üç yüz ve on bir bin dört yüz yetmiş seviyelerinde bulunuyor. Hisse tarafında ise Anadolu Efes, Emlak Gayrimenkul, Ereğli Demir Çelik, Garanti Bankası, Migros, Sabancı Holding, T A V Havalimanları, Yapı Kredi Bankası hisseleri kısa vadeli alım yönünde teknik bazda takip edilebilir. Piyasaları değerlendirmeye devam edeceğiz. T E B Yatırım olarak herkese iyi bir gün dileriz.